Oy anam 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 anam. Belim başım koptu. Ay yerleştir yerleştir bitmiyor. Ne zor şeymiş bu taşınmak Asiye ya. Eskiler boşuna dememişler bak. Üç göç bir yangına bedeldir demişler.
Ben sana yardım edeyim dedim, istemedin.
Hacet yoktur. Sen artık öyle ıvır zıvır işlerle uğraşmayacaksın. Koskoca hanım ağasın sen.
Eski köye yeni adet getirme Naile. Ben öyle köşelerde duracak insan değilim Naile, biliyorsun beni.
Biz sana köşede mi dur diyoruz? Köşede değil Asiye. Başımızda duracaksın. Bak, yepyeni bir sayfa açıyoruz. Ben yine eskisi gibi konağa çekeceğim, çevireceğim. Sen bize hanım ağalık yapacaksın. Öyle Ayten'miş, çelmiş, çöpmüş onlarla muhatap olmayacaksın. Öyle her kafasına esen sana ulaşamayacak. Derdi olan bana gelecek. Sen ağırlığını koruyacaksın.
Celal Ağa'nın olduğu yerde ben nasıl ağırlığımı koyarmışım ha?
Koyarsın Asiye. Kadın dediğin kendi ağırlığını kendi belirler. Sen şöyle bir güler yüz gösterip bir cilveli nazar atmıyorsun ki. Kadınlık yapmıyorsun ki adama.
Ben kadınlık yapmıyorum ha.
E basbayağı da yapmıyorsun. Neyine şaşırdın öyle? Hadi gel düşünelim. Sen bu yatağı, odayı yatağa ayıralı kaç? Yirmi beş. Yirmi beş sene olmuş Asiye. Bu adam senden en son ne zaman bir yakınlık gördü acaba, hatırlıyor musun?
Ama bu konuları açma şimdi Naile.
Sen girme dedikçe ben senin kafana kafana kakacağım Asiye. Yeter artık ya. Yeter. Geçmişe bir sünger çekeceksin. Yeter, bitti. Ağadır ha bu adam. Ağadır ağa. Bak namı kudreti yedi düvele korku sarmış. Kendi hanesinde eksik. Bak Asiye, bu noksanı sen tez vakitte gidermezsen kocanın üzerinde hiçbir zaman bir hükmün olmayacak. Sonra ne olacak zannediyorsun? Bu Ayten gibi Şam şeytanları, akbabalar sinsice girecek hanenin içine, alacak kocanı elinden, böyle sonra dımdızlak kalacaksın ortada. İyi mi, güzel mi, böyle mi olsun istiyorsun?
Ya şu Ayten meselesine girme Allah aşkına. Ya kapandı bu konu artık.
Ha kapandı diyorsun. Kapandı diyorsun. Sana bir şey soracağım Asiye. Ne malum Celal Ağa'nın da bu ilginin hoşuna gitmediği? Hı? Belki de öyle sırrın peşinde koşuyoruz falan. Hepsi koskoca bir yalandı. Belki de basbayağı istedi kadını getirdi konağa. Nereden biliyorsun? Ne malum? Olamaz mı?
Ya işte böyle kalırsın. Her ihtimali düşüneceksin Asiye. Yok öyle. Benim oğlum var, benim kızlarım var. Bana bir şey olmaz demek yok. Sen Ömer'le Sultan'ın ayrı kalmasını, kızlarının iyi muamele görmesini, benim konağım, hanem dirlik düzen içerisinde olsun. İstiyor musun, istemiyor musun? Cevap ver bana.
Ya kim istemez bunları Naile?
He. O zaman yolu yordamı belli. Kocana sahip çıkacaksın. Bu kadar basit.
Bunca zaman sonra.
Kız bunun zamanı mı var? Hanımısın ya sen o adamın. Hanımısın. Bak utandım. Asiye'm bak bir güzelliğini hatırla. Şu endamını hatırla. Boyunu posunu hatırla. Güzel gözlerini, güzel saçlarını hatırla. Kadınlığını hatırla. Celal Ağa'ya da hatırlat. Haydi. Haydi kalk. Giyin süslen. Kokularını sürün. Şöyle giy bir geceliğin entarini var Celal Ağa'mın yanına. Haydi. Ya bırak şu utangaç halleri, hastalıklı halleri. Haydi Asiye ya. Haydi gözünü seveyim ya. Ben gidiyorum. Senin de hayırlı haberlerini bekliyorum. <laughs> Bak
Ya yürü Allah aşkına, yürü git.
Bak bu dediklerimi kulağına küpe.
Haydi git git git. Haydi git odana.
Ay utandım.
Allah'ım ya.
Kız. Biz ablamın odasına laflayacağız az. Gelsene sen de.
Yok, size iyi muhabbetler. Yorgunum ben, yatacağım.
Gönül koyduysan eğer bana, ben o günü unuttum. De gel hadi. Hem babam seni nereye gönderdi onu anlatırsın, gel.
Yok, o babamla benim aramda abla. Hadi size hayırlı geceler.
<laughs> Bak bak hele. Havalara bak ya, sanırsın devlet sırrı ha.
Ablam, sen Reyhan'ı boş ver şimdi de. Ne oldu öyle ya? Bir hışım çıktın gittin Çoban Ali'yle. Nereye gittin ne ettin hiç demedin.
Durdu Ana'ya gittik. Ömer için yardım istemeye.
Ya baba ne diyorsun sen ya? Deme böyle şeyler ya babam duyarsa? Vallahi ben o çapayı bir daha elime alamam ya.
Sakin ol Sevim, tamam dur. Hiçbir şey olduğu yok.
Ha. Niye geri mi çevirdi?
Yok. Yok, geri çevirmedi de. Yardım karşılığında öyle bir şey istedi ki benden. Tam çetrefilli imtihan.
Asiye, hayır olsun.
Burası benim de yatak odam. Burada uyumaya geldim.
Sana aldığım zamanki kokuyu sürmüşsen.
Bilirim. Seversin sen bu kokuyu.